Herkese merhaba değerli takipçilerim. Arkadaşlar bugünkü aracımız Ford Focus 2017 model Trendx 1.6 dizel aracımız. Arkadaşlar aracımızda akıllı anahtar iptalini gerçekleştirdik. Abimizin sorunu olan bu sorun. Lastik basınç sensörü belası. Bunu da düzelttik. ABS ve ESP'ye bağladık aracımızı. Artık tekerimiz dönerek algılayacak. Normalde sensörle 5 hava indiğinde uyarı veriyorsa artık 10-15 hava indiğinde uyarı verecek. Akıllı anahtarda ses arkadaşlar araç çalışırken 14'ü geçmiyordu. Emniyet kemer takılı olmazsa teyip açmaz. Hız 140'ı veya 160'ı geçmez ve ekstra kilometre tekrar kayıt altına alıyor. Sizi vale görüyor ve araç sizi sahibi olmadığınızı bildiği için sizi rapor ediyor araç sahibine. Bu beladan da aracımızı kurtardık. Aracımıza bir diğer yaptığımız mikrofonlu Bluetooth'umuz da oldu. Lastik basınç menümüzde her şeyimiz duruyor. Bunları size buradan göstereyim. 2017 aracımız. Bluetooth sistemimiz artık mikrofonlu Bluetooth. Ses kalitesi çok güzel arkadaşlar. Nasıl?
Çok güzel, eline sağlık. Allah razı olsun. Hem sesi yüksek hem kalitesi güzel.
Görüşme de yaptık.
Tabii ki mikrofon da zaten iyiydi, çok güzeldi.
Mikrofon, telefon görüşmesi nasıldı? Hı hı.
Eline sağlık, Allah razı olsun tekrardan.
Lastik abimizin belası olan bu lastik sensörünü de arkadaşlar göstereyim. Ayarlar, sürücü destek, lastik basınç uyarı. OK ile kaydediyorum. Kaydedildi diyor. Şu an sensörsüz de sistem çalışıyor. Her şekilde aracımız lastik basınç ışığımızla her şey aktif bir şekilde var olarak devam ediyor görevine. Lastik indiğinde lastik basıncınızı kontrol edip yine aynı şekilde lastik basıncı ışık yakıp bitiriyor. Artık lastik sensörü arızalıdır el kitabına bakın demez veya lastik gözetim sistemi arızalıdır demez. Bunu da aracımıza kazandırdık. Akıllı anahtarda arkadaşlar 30'u geçme, şu an 30 yapabiliyoruz. Araç çalışıyor. Akıllı anahtarla ilgili hiçbir şekilde bilgi yok. Artık tertemiz bir bilgiye sahip aracımız. Buradan fren ampul ve suyumuz düşük. Buradaki o diğer arkadaşlar lastik arızası vardı burada. Akıllı anahtar vardı. Bunlar geçti gitti. Bu sadece kalan olan silecek suyu az şu an abimiz ekleyecek. Arka ampul fren lambamız arızalı. Bundan dolayı olan menüdeki arızalarımız. Yavaş yavaş aracımızı topluyoruz. 10 numara oldu abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Ramazan abimiz de mutlu ettik. Kendisine iyi günlerde kullanmasını nasip ederiz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tavsiye ediyor musun abi bizleri?
Ediyorum, herkese diyorum, daha birçok özellik de var. Onları da tavsiye ediyorum.
İnşallah. Mutlu ettik inşallah.
İnşallah onları çok mutlu. İnşallah onları da yaparız. Allah izin verirse.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle arkadaşlar aracımızı bu şekilde yapılandırıyoruz, dolduruyoruz, düzeltiyoruz. Sorunları kafamızdan ve arabamızın beyninden çözüp bitiriyoruz. Sağlıklı yaşamak için kafamızda stres, sıkıntı yapacak her şeyi düzeltip bitirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bana ulaşabilirsiniz. Yaptığım diğer videolarımı izleyip abone olup takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.